Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda da birlikteyiz. Bu videoda bir hafta boyunca marketin ne zaman inip ne zaman çıktığını, ne zaman adam alıp ne zaman satmanız gerektiğini ve hangi istisnalarda yatırım yapmanız gerektiğini anlatacağım. Aa, aklıma gelen ne varsa yazdım buraya. Bütün sene boyunca kullanabileceğiniz bütün FIFA'larda geçerli bir takvim, ajanda oluşturmaya çalıştım sizin için. E, videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone sayısını on bin yapmak benim için çok önemli. E, bir numarada hedefim o. İnşallah siz de bu hedefe destek olursunuz. Her güne bir video çekmeye çalışıyorum. O yüzden de biraz böyle sıkıştı takvim. Zorlandım. İnşallah böyle küçük hatalar yapmamışımdır ama biraz kontrol ettim. Hani yaptıysam da kusura bakmayın şimdiden ama sanmıyorum bir hata olduğunu. Şimdi bir bakalım. E, günlere böldüm. Her gün hangi etkinlik geliyor, ne oluyor, bu markete nasıl etkiliyor, ne zaman adam satıyoruz, ne zaman adam alıyoruz ve hangi adamları alıp hangi adamları satıyoruz. Hepsi bu videoda önemli notlardan da bahsettim. Şimdi bir, ilk önce sağ tarafa böyle eşek gibi yazdığım şeylere bir bakalım bence. Çünkü önemli. Ee, yeni güzel S B C geldiğinde aynı takımda oyuncular artar. Arkadaşlar Bennacer S B C geldi. Çok ucuza geldi. otuz beş K'ya yükseltme alma ihtimali de var. Milanlı oyuncu. Ne oldu? Tomori arttı. Örnek veriyorum. Timothy Weah kartı çıkması yüksek ihtimal kartlar artar. Bu haftadan bahsediyorum. Videonun çekildiği haftadan. Eder Militao, Tomori arttı. Tomori iki yerden arttı. O yüzden ne oldu? Tomori bir anda otuz K fırladı. Tomori alanlar yaşadı. altmıştan doksan küsürlere çıktı kart. Artık paketten çıkmayan kartlar artar. Örnek mi verelim? Rudiger Ones to Watch promosu geldiği zaman normal Rudiger kartı paketlerden çıkmadığı için fiyatı arttı. Daha iyi örnek vermek gerekirse Haaland. Önce Inform yüzünden şey pardon önce Ones to Watch promosu yüzünden çıktı. Kartlardan paketlerde olmadı. Ondan sonra bir de üstüne şey oldu. Inform yüzünden olmadı. Kart uçtu gitti. E, panik satışa rağmen uçtu gitti. Şimdi bu yüzden bu notları aklımızda bir tutalım. Yani elimizde Eder Militao varsa, Eder Militao hafta sonu gol attıysa, iyi oynadıysa ya da Tomori varsa bunu hemen satmayın. Bekleyin bir kart paketlerden bir çıksın. Onu almak isteyen adamlar birbiriyle bir yarışsın. Markete yeni düz Eder Militao gelmeyeceği için fiyatı bir artsın gibi şeylere dikkat edin. Bu sene hiç bu kadar olmamıştı. Her gün sabah altı Türkiye. Bu arada yazdığım bütün saatler Türkiye saati arkadaşlar. Her gün sabah altı ile sekiz arası inanılmaz ucuz adamlar alınabiliyor. En son seksen K'ya şey aldım. Eee Mario Gomez aldım. yüz, yüz K'ya sattım. Ee, her sabah yapıyorum bunu. Giriyorum bir iki adam alıp çıkıyorum. Papen'i almıştım. Yani her sabah bir iki tane adam snipe'lıyorum. Ya snipe'la uğraşmanıza da gerek yok. Zaten çok düşük oluyor fiyatlar ve ucuza gidiyor. Hemen adamınızı alıyorsunuz. Aynı gün içinde ya da ertesi gün çok ucuza satabiliyorsunuz. Sabah altı ile sekiz arası markete mümkünse bakmayı unutmayın. Bu benim favori tavsiyelerimden. Herkes satarken al, herkes alırken sat. Ne demek bu? Arkadaşlar şimdi mantıklı düşünelim. X oyuncusu Sızdırıldı, bir şey oldu. Ya da paketlere yeni girdi. Mesela Mane. Mane'den bahsedeyim. Mane e, bütün hafta boyunca Ones to Watch yani dikkat çekenler promosu yüzünden, e, canlı kartlar promosu yüzünden paketlerde yoktu. Sonra paketlere girdi. Bir anda herkesi Mane açmaya başladı ve herkes Mane koymaya başladı. Kart iki yüz küsürlerdeydi. iki yüze koydu, satamayınca yüz doksan dokuz, yüz doksan sekiz, herkes birbirinin altına koydu, koydu, koydu. Mane dibi gördü. Siz Mane'yi orada aldınız. Herkes Mane satarken Mane aldınız. Sonra Weekend League yaklaştı. Herkes kadrolar kuruyor. Mane'ye ihtiyacı var insanların. Meta oyuncu. Bu sene ne kadar iyi bilmiyorum ama Mane örnek olarak. Herkes Mane almaya çalışıyor şimdi. Mane'nin fiyatı arttı. Siz de o zaman satacaksınız. Herkesin yaptığının tersini yaparsanız zengin olursunuz arkadaşlar bu oyunda. Ve her yeni gelen promoda yeni kartların fiyat aralıklarını kontrol et. Bunun yanına bir de şeyi ekleyebilmişim. Satacağın zamanı da kontrol et. Çünkü Haaland aldım. Ee, Haaland aslında tam şey değil. Mesela Renato Ones to Watch. Renato Ones to Watch'un geldiğinde dört yüz elli kaydı şeyi. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli kaydı. Ve yoktu kart. Snipe'lanabiliyordu. Renato'yu aldınız. Renato'nun şeyi arttı. Fiyat aralığı beş yüz elliye sıçradı kart. beş yüz elliden sattın sattın. Sonra üç yüze indi. Şimdi almak mantıklı Renato'yu ama hemen satabileceksen, o farkındalığı yakalayabileceksen. Aynı şey Haaland'da da oldu. Yeni promo kart değil ama o da paketlerden çıkınca üç yüz elliye extinct'i yoktu markette. Kart fırladı. beş yüz elliye, beş yüz elliye sattın sattın. Satamazsan üç yüzlere geri iner kart. Her türlü Haaland karlıydı ama sonuç olarak fiyat artışlarına yatırım yapacaksanız çok sıkı takip etmeniz lazım marketi ve değiştiği an hemen koymanız lazım. İlk siz koyarsanız kesin satılır oyuncunuz. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim günlere. Çok uzun video olsun istemiyorum. İlk önce bir etkinliklerden bahsedelim. Pazartesi günü sekizde yükseltme S B C'leri gelir genelde. Ee, çok böyle büyük bir aksilik olmadığı sürece yükseltme S B C'leri gelir ki bu haftada geldi. seksen artı nadir oyuncu seçimi ve Team of the Week oyuncu yükseltmesi geldi. Seçim değil de yükseltme işte, anlayın. Salı günü, Cuma günü gelecek büyük promonun leakleri ve sızdırılmaları duyurulur. Bundan sonra da bir video daha yapacağım. E, takip etmeniz gereken en iyi beş on e, şey diye. FIFA hesabı diye kendimi de katmayacağım içine. <laughs> Gerçekten daha böyle global sızdıran şey yapan hesaplardan bahsedeceğim. Reklamsız, tamamen böyle benim şahsi düşüncem olan şeyler. Neyse, Cuma günü gelecek promo duyurusu ve leakler oluyor. Bir heyecan, hype oluşmaya başlıyor. Ee, çarşamba günü yeni Team of the Week geliyor. Haftanın oyuncuları bu. Siyah kartlar, informlar, bir sürü adı var. Haftanın takımı açıklanıyor. Ee, Perşembe günü sabah Türkiye saatiyle onda Rivals ödülleri geliyor. on bir değil on diye hatırlıyorum. sekizde de Marquee Matchup büyük karşılaşmalar geliyor. M M dediğimiz. E, Cuma günü sekizde yeni promo geliyor ve Weekend ödülleri açılmaya başlanıyor. Biliyorsunuz Weekend ödülü bittiği an açılıyor artık son iki senedir. Cumartesi günü Weekend ödülleri var. Pazar günü de sabah onda Squad Battles ödülleri var ve yine Weekend ödülleri açılmaya devam ediyor. Şimdi market. E, Pazar salı market yüksek. Kart satmak için ideal zamanlar. Sebebi diğer günlerdeki düşük olmasının aslında rebound dediğimiz geri tırmanması marketin. Çarşamba günü cumartesi günü alınan Team of the Week fiyatlarının kontrol et. Buna geleceğim. Bu en son çünkü cumartesi günü anlatacağım bunu. Şimdi perşembe günü sabah onda fiyatlar inanılmaz ucuz oluyor. Sonra da giderek artıyor arkadaşlar. Ödül açılış zamanında, Rivals ödül açılış zamanında adamlarınızı satın alıyorsunuz. Sonra hop tırmanıyor fiyatlar. Siz de satıyorsunuz. Zengin oluyorsunuz. Bunun için teşekkür edebilirsiniz. Ee, bununla birlikte Rivals ödüllerinde fiyatlar düşük olacağı için örnek vermek gerekirse Manchester United Ya da daha geç haftadan daha şey. Arsenal Liverpool maçı var değil mi? Banko olacak bu maç yani. Zaten önemli bir maç. Arsenal Liverpool oynuyor. Şimdi Arsenal Liverpool oyuncularını satın almak için Rivals ödüllerini Arsenal Liverpool oyuncularını minimumda alıyorsunuz. Sonra saat sekizde satıyorsunuz. Marquee Matchup, M M yatırımı, büyük karşılaşma yatırımı yapabilirsiniz Perşembe günü. Yine meta oyuncu snipe yapabilirsiniz sabah onda Perşembe günü. Şimdi Cuma günü çok paket açılır. Promo günü sekizden sonra çok paket açılır. Oraya yirmi sıfırdan sonra, yirmi sıfır sıfırdan sonra demek lazımdı. Ama inanılmaz kart snipe yapabileceğiniz bir şey. Yine bu Ones to Watch promosunda inanılmaz düşmüştü fiyatlar. Sonra da tırmanmıştı. Sadece yeni çıkan kartlara dikkat edin. İlk başta biraz fazla düşenler olabiliyor ama ya bu kart kesin yükselir deyip kolay kolay yükselmeyen kartlar da oluyor. Ee, aslında bunu kesin yazmam lazım buraya. Şunu da bir şöyle yazalım. Gece yarısından sonra e, yeni promo kartları dip yapıyor. Şimdi gece yarısından sonra yeni promo kartları dip yapıyor. Ne demek? Gece yarısından sonra şöyle Ikone'den örnek vereyim. Ikone kartı geldi. Ee, ilk bir elli K'larda durdu çok kısa bir süre. Sonra kart bir anda şeye düştü. yirmi beşe düştü. Sonra yirmi üçlere geldi. Ya dedim ki yirmi üç çok iyi fiyat. Ben bu kartı yirmiden snipe'layayım. Şey yirmi, özür dilerim. yirmi ikiden falan snipe'layayım, yanlış hatı. Pardon, otuza gidiyordu kart. otuza gidiyordu. Ben kartı yirmi yedilerden snipe'ladım. Aynen yirmi yedilerden snipe'ladım. Sonra kart yirmi beşlere düştü. Ya ne oluyor dedim. yirmi üçe düştü. Yok artık dedim. Ee, yirmi beşten snipe'lamıştım sanırım. Neyse çok önemli değil. Kart düşmeye devam etti gece boyunca. Ben takip ediyorum. dokuz gibi falan sniplamaya başladım. Bu benim <laughs> acı tecrübem. Sonra kart on dokuzu gördü. Gece yarısında on dokuz K gördü kart. Sonra tekrar yirmi sekiz otuzlara fırladı ertesi gün. O yüzden yeni promo kartları geldiği günün sekizden on iki, yani dört saat sonrasında dibi görüyor yaklaşık. Ee, her kart için değil tabii bu ama böyle bir fırsat var. Bunu da kaçırmayın. Devam edelim. Ee, Cumartesi günü Weekendlik ödülleri açılıyor. Team of the Week satın almak için uygun zaman güncel, yani o çarşamba gelmiş olan, yani üç gün önce gelmiş olan haftanın takımı oyuncularını satın almanız için en ideal zaman cumartesi akşamı. E, çok düşük oluyorlar ve sonra inanılmaz artıyorlar arkadaşlar. Haaland Inform beş yüz seksen falandı. E, şu an altı yüz küsürleri çok ciddi bir şekilde geçti. altı yüz kırk, altı yüz altmış mı öyle bir şeyler e, bu aralar. Onu da kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Ve pazar günü de Weekend'lik kadro satışı yüzünden e, düşük market ve potansiyel Team of the Week kartları. Nedir bu? Sadece hafta içi, hafta sonu maçları etkilendiği için şeyde mesela Real Madrid'de bir oyuncu hat-trick yaptı. Pazar günü oyuncuyu çekebilirsiniz. Sonra da fiyatının artışını güzelce izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bütün sır ne zaman alıp ne zaman satacağınızı ve kimi alıp kimi satacağınızı bilmekte arkadaşlar. E, püf noktalarından bahsettim. Umarım yararlı video olmuştur. Bence çektiğim en yararlı videolardan bir tanesiydi. E, yani böyle çok böyle büyük bir sır vermedim ama gerçekten bunları bilmek bile e, yetiyor aslında şey yapmak için. Biraz da böyle olaylardan haberdar olmak gerekiyor.
Ee, sizi çok seviyorum. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Videoyu yararlı gördüyseniz beğenmeyi de unutmayalım. Sorularınızı yoruma yazarsanız gönül rahatlığıyla cevaplarım hepsini. Herkese, herkese okuyorum. Herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bol para kazanırsınız. FIFA Point'e para harcamıyorsunuz. Bu oyun hiç nakit para harcamadan da para kasılabilecek, zengin olunabilecek bir oyun arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.